Efendim, Salavat-ı Tefriciye ve Tüncina'nın manasını açıklar mısınız? Bunları okumak doğru değil midir? Daha önce açıklamıştım. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tammen ala seyyidina Muhammedun illezî tenhallu bihil ukad. Efendimiz Muhammed'e sonsuzca salat olsun ki o kimdir? Ellezî tenhallu bihil ukad. Tüm düğümler kendisi sayesinde çözülendir. Veya tüm düğümleri kendisi çözendir. Oradaki bihinin atfına göre mana iki olabilir. Ve tenfericu bihil kürab. Tüm sıkıntılardan kendisi sayesinde çıkılan veya tüm sıkıntılardan bizi çıkaran. Çünkü bihi aynı zamanda müteaddi edattır malumunuz. Ve tukda bihil havaic. Kendisi tüm ihtiyaçları gideren veya tüm ihtiyaçlar kendisi sayesinde giderilen. Ve tunalu bihir ragaib. Tüm arzularımıza kendisiyle ulaştığımız veya kendisi sayesinde ulaştığımız. Bu Allah'tır. Burada bize Allah tarif ediliyor ama peygamber gösteriliyor. Efendim, bu peygamberimize hakarettir. Bu peygamberimize iyilik değildir. Peygamberimiz bunun söyleyen adamı duysaydı kulaklarından çeker götürür Ömer'e teslim eder. Ve bu salavat ne Allah Resulü döneminde biliniyordu, ne sahabe döneminde biliniyordu, ne tabi'in döneminde biliniyordu, ne etba'u tabi'in döneminde biliniyordu. Ne zaman gündeme çıktı onu da bilen yok. Allah Resulüne kimsenin hakaret etmeye hakkı yok. Efendimizin tevhid konusundaki hassasiyetine titremek her Müslümanın görevidir. Evet. Efendimizin tevhid iffetine titremek her Müslümanın görevidir. Evet. Efendimiz'e kimsenin hakaret etmeye hakkı yok. Salavat biçiminde de olsa.